Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Fade ile alakalı normal olarak çok fazla sabırsız arkadaşlar olduğu için günlük bir haber bilgilendirme videosu çekmek istedim sizlere. Fade'in sinematiği ve gameplay videosuyla alakalı bazı ayrıntılar belli oldu. Bu konuda bilgilendireceğim kısaca. Bildiğiniz gibi hafta başında bir sinematik bekliyorduk. Bu sinematik gelmemişti ve yani 24 Nisan'da, yani bugün gerçekleşecek olan final içerisinde, final şovu içerisinde bu sinematiğin yayınlanacağı söylenmişti. 24 Nisan, yani bugün saat 8'de büyük final maçı oynanmaya başlayacak, herhangi bir teknik aksaklık vesaire olmazsa. Bu 8'deki maç öncesi 7.30 gibi bir pre-show, yani maç öncesi şovu başlayacak. Buralarda klasik maç önü konuşmaları vesaire yapılıyor, bu tarz bir şey. Ama Fade'in sinematiği de bu bölüm içerisinde yayınlanacak. Kendileri açıkça Grand Final öncesi pre-show'da Fade'in sinematiğini yayınlayacağız diye belirttiler. Bunun dışında turnuva sonlandıktan sonra, yani turnuvanın kazananı belli olduktan sonra o kutlamalar vesaire yapılıyor ya. Bu kutlamaların ardından da Fade'in gameplay videosu yayınlanacak. Ben hani izlemeniz için gereken linkleri açıklamalar kısmına yazarım. O linklerden izleyebilirsiniz. İşte turnuva kazanıyor, hangi takım Loud kazanıyor veya Optic kazanıyor işte. Onlar kutlamasını yapıyor. Ardından da Fade'in gameplay videosu yayınlanacak. Hani sinematikle gameplay videosu aynı şeyler değil. Bu konuda bir kafa karışıklığı varsa onu da giderelim. Bu şekilde Fade'i oyun içerisinde, sinematik içerisinde ilk kez turnuvada göreceğiz. Aynı zamanda erken erişim ile alakalı bir muhabbet var. Riot Games'e teşekkürler. Beni de erken erişime davet ettiler. Ben erken erişim ile alakalı videoları 25 Nisan günü içerisinde sizlerle paylaşacağım. Turnuvaya özel olarak İstanbul'da bir watch party düzenleniyor. Ben buraya katılacağım. Dolayısıyla Eskişehir'de olamayacağım erken erişimin başladığı zaman içerisinde. Bildiğiniz gibi zaten güncelleme ile alakalı erken erişimlerde incini cincini çıkarıyoruz. Onları da 25 Nisan günü sizlerle paylaşacağım. Eğer hani yeni ajan ile alakalı, yeni skinler ile alakalı vesaire ne varsa bunları benden izlemek isterseniz 25 Nisan günü öğlen olmadan her şeyi halletmeye çalışacağım. Hani Twitter'dan soran vesaire arkadaşlar olmuş, illaki merak edenler olacaktır. Hani gün içerisinde de bir şeyler sızdırılırsa bunları da anlık olarak paylaşamayacağım. Ama eğer takip ettiğiniz illaki başka YouTuber'lar vardır. Hani onların işleri güçleri olmazsa turnuvada hani benim tahminimce 12'den biraz sonra sonlanacaktır. Ondan sonra bu arkadaşların da içeriklerine bakabilirsiniz. İstanbul'daki Watch Party izlemek isterseniz de wtcN <laughs> kanalından izleyebilirsiniz. Zaten genelde bu tarz büyük maçların Watch Party'sinde Ferit yapıyor. Bu şekilde. Fade ile alakalı bölümü bitirdikten ve videoyu kapatmadan önce de RGX Kelebek ile alakalı söylemek istediklerim var. Bir tane görsel var. Bu ortalıkta dolaşıyor. Daha öncesinde farklı bir görsel vardı. Hani bunun sahte bir görsel olduğunu sizlere söylemiştim. Aynı zamanda bu şu an karşınızda gördüğünüz görselde bir hayran tasarımı. Hani zaten bunlardan mükemmel farklı bir şey gelmeyecektir diye düşünüyorum ama hani ortalıkta dolaşan çok fazla görsel var. Dolayısıyla hani inananlar oluyor, Twitter'dan bana yollayanlar oluyor. Hani bunları da garipsemiyorum ama doğrusunu da size söylemek istiyorum. Bu görsel gelecek olan skin'e ait değil. Bunu da kısaca belirtmiş olayım. Benim bu video içerisinde söyleyeceklerim bu kadar. Konularla alakalı neler düşünüyorsunuz? Bunları yorumlarda belirtmeyi, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.